Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Cumhuriyetimizin 100. yıl adına festival düzenlediniz Green Life Arsa olarak. Etkinliklerinizden bahseder misiniz?
Tabii ki, seve seve. Green Life Arsa ailesi olarak Cumhuriyetimizin 100. yılına özel bir festivalle paydaşlarımızla bir araya gelmek, onlarla bu heyecanı paylaşmak istedik. Bunun için de 100. yıl Cumhuriyet Festivali etkinliğini düzenledik. Bugün burada hem mevcut müşterilerimizle hem de muhtemel potansiyel müşterilerimizle bir araya geleceğiz. Yeni projelerimizin lansmanını yapacağız. Cumhuriyet coşkusunu birlikte yaşayacağız. Çok özel ikramlarımız var, sokak lezzeti ikramlarımız var, çocuklar için özel aktivitelerimiz var, DJ performansımız var. Bugün burada gümbür gümbür 10. yıl marşıyla hep beraber coşacağız.
Tamamen biraz da Cumhuriyetimizin coşkusunu hep beraber yaşayacağız.
Şimdi 100. yıl çok özel bir dönem diyelim aslında. İnşallah yeni başlayan Türkiye yüzyılıyla beraber Cumhuriyet'in 100. yılı çok daha önem atfediyor. Cumhuriyet'in ikinci yüzyılına giriyoruz. Dolayısıyla biz de buna yakışır bir etkinlik yapmak istedik. Sizlerin de desteğiyle inşallah bugün burada bunu gerçekleştireceğiz.
Lonca Medya olarak teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz Lonca Medya. Her zaman yanımızda sağ olsun. Burada Nurayet Hanım başta olmak üzere değerli patron ilçemiz, genel yayın yönetmenimiz Durbey Bey ve Nergiz Hanım, size çok teşekkür ediyorum.